Gümüşhane Torul ilçesi cam terastayım şu anda. Allah Allah, korkuyorum ha, nasıl gidiyorum bak. Cam teras burası. Allah Allah, çok korkunç bir yer ya. Nasıl yapmışlar burayı şu anda? Bak görüyorsunuz aşağıları.
Evet bak çekiyorum hadi. Yuşa hadi.
Ve Torul ilçesi tam karşımda. Şu anda cam terastayız. Burası uçurum.
Evet, şu anda
Dedem şu anda.
Bak çocuklar, nasıl korkuyor musunuz? Ben korkuyorum ya. Çok korkunç bir yer ya. Allah Allah.
Biz Gümüşhane Torum'dayız. Biz Gümüşhane Torum'dayız.
Allah Şu anda var ya, burası çok korkunç ya. Çocuklar, Allah Allah, bak ilçesi burası. Burası cam terastayız şu anda. Yere bak, yere, aşağıdayım. Gel bu tarafa gelin abi. Burası bir kale. Allah Allah, ne kadar uçsun bak. Cama bak, aşağı bir göster bak. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Allah Allah, düşerim diye.
Gel gel, hep buraya gelsenize.
Dede, böyle yapsana, dağ tutuyormuş gibi.
Allah.
Şöyle şöyle, tam şöyle. Biraz daha şöyle yap.
Nasıl, gördünüz mü çocuklar? Sen buraya çıktın mıydı hiç? İlk defa çıktık ya. Korkunç bir yer ya. Bak ilçeyi görüyor musun? Nasıl gösteriyor? Karayolu Trabzon'a giden yol orası. Karadeniz. O taraf Gümüşhane'ye giden yol. Allah Allah. Çok yüksek yapmışlar. Vallahi ben içim şu anda ve titriyorum. Allah Allah. Çok yüksek. Sen korkuyor musun?
Çocuklar yanıma gelin. Şöyle yanıma gelin.
Burası bir tepe. Şu anda şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Selam sana ey şanlı hilal. Çok korkunç bir yer ya. Gümüşhane Torul ilçesi ama biz neredeyiz biliyor musun? Cam terastayız şu anda. Çok yüksek burası ya. Korkunç bir yer.